Günümüzde Avrupa Birliği projelerine adı verilen Socrates neden öldürüldü? Socrates milattan önce dört yüz yetmiş ile üç yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamış. O zamanlar en büyük ceza baldıran zehiri içerek ölmekti. Meclis Socrates'i ölüme mahkum ettiğinde kendisinden başka herkes çok üzülmüştü. Zehri içmeden önceki son sözleri, "Artık ayrılma zamanı geldi, yolumuza gidelim. Ben ölmeye, siz yaşama. Hangisi daha iyi? Bunu Tanrı'dan başka kimse bilemez. Krito, Aeskulapius'a bir horoz borçluyuz. Onu öde, sakın unutma" oldu. Eflatun, Ksenefon, Perikles gibi ünlü felsefecilerin bile onun önünde eğildiğini, bir varlığı olmadığını, yaz kış ayakları çıplak dolaştığını fakat hiç şikayet etmediğini kaç kişi biliyor ki? Socrates iyilik olmayınca insanın bir hiç olduğuna inanıyordu. Ona göre en büyük erdem, iyiliğin ne olduğunu bilmek, en büyük kötülük ise iyiliği bilmemekti. Her sabah erkenden dışarı çıkar, herkesle konuşurdu. Basit cümlelerle insanlara sorular sorar ve onların iyilik hakkında düşünmesini sağlamaya çalışırdı. Atina'da onu tanımayan yoktu. Çirkin, çökük burunlu, koca göbekli, patlak gözlü, kısa boylu bu adam çok konuşur, az çalışırdı. O zamanlar Atina'nın altın çağıydı. Babası heykeltıraş, annesi ebeydi. Ona göre annesi de sanatçıydı. Fikir doğurtuyordu. Ona fikir ebesi diyordu. Politika ile ilgili işlerde çok az bulunmuştu. Bu süre içinde de son derece dürüst ve cesur davrandı. Atina İmparatorluğu'nun sonlarına doğru otuzlar Cuntası denilen grubun emriyle bazı hukuksuz işler yapmaya zorlandı. Kendi hayatına mal olacağını bile bile bu emirleri dinlemedi. Bu arada çıkan halk ayaklanması ile otuzlar Cuntası yıkıldı ve Socrates kurtuldu. Komedi yazarı Aristofanes, Ünlü Bulutlar adlı eserinde Socrates'le alay ediyordu. Gençleri etrafında toplayıp onlara Sokrates'i kötü fikirler aşılayan laf ebesi, yarı deli birisi olarak gösteriyordu. Sokrates'in sözleri çok açık ve netti. Bu yüzden birçok insanı incitiyordu. Socrates etrafındakilere sadece sorular sorar, düşündürür ve onların doğruyu bulması için yol gösterirdi. İki kez evlenmiş, üç çocuğu olmuştu. İkinci eşinin çok geçimsiz olduğu söylenirdi. Onun gibi hiç çalışmayan, sadece konuşan birisiyle yaşamak da zor olsa gerekti. Sokaklarda dolaşır, çarşıya, cimnazyuma uğrardı. Her gittiği yerde hemen işe koyulur, yani konuşmaya başlardı. Sıradan halktan en büyük devlet adamlarına kadar herkesle konuşurdu. Tartışmalarda kendisinin en cahil tavrını takınır, basit sorularla insanların iyinin tarifine ulaştırmaya çalışırdı. Socrates iki sebepten dolayı cezalandırılmıştı. Birisi devletin tanrılarına inanmamak, diğeri de zararlı fikirler aşılamak. Socrates yetmiş yaşına geldiğinde düşmanlar onu mahkemeye vermeyi başardılar. O zamanın en büyük hatiplerinden Lysias ona bir savunma hazırladı. Ancak Socrates bunu kullanmayı reddetti. Mahkemede kendisinin sadece Atinalıları mutlu etmeye çalıştığını, bu görevi tanrıların emriyle yaptığını söyledi. Kendisini savunmadı. Yargıçlara, eğer bana seni serbest bırakacağız ancak filozofluktan vazgeçeceksin derseniz ölmeyi tercih ederim.
Ben sadece tanrılara boyun eğerim. Bundan böyle karşıma çıkan Atinalılara diyeceğim ki, sen ki dostum Atinalısın, dünyanın en kudretli, en ünlü şehrinde yaşıyorsun. Paraya, üne verdiğin önem kadar hiç durmadan yükseltilmesi gereken akla ve ruha bu kadar az önem vermekten sıkılmıyor musun diyeceğim. Mahkemedeki beş yüz kişilik jüri kararını verdi. Socrates sadece otuz bir oy farkıyla ölüme mahkum edildi. Aslında verilen ceza yerine sürgün cezası gibi başka bir ceza verilebilirdi. Fakat Socrates mahkemeyle alay ediyordu. Hizmetlerine karşılık kendisine ve olimpiyat oyunlarında kazananlara devlet tarafından maaş bağlanmasını, devlete çok az yirmi beş otuz lira gibi ceza ödeyebileceğini söyleyerek yargıçları kızdırdı. Son gün öğrencileri, eşi, çocukları onu zindandaki hücresinde görmeye gittiler. Zincirleri çözülmüştü. Onun dışında herkes ağlıyordu. Öğrencisi Kriton'a eşini ve çocuklarını eve götürmesini söyledi. Öğrencilerine yaptığı son konuşma ölüme ve ruhun ölümden sonra yaşadığına dairdi. Bu sırada hapishanedeki görevli devlet memuru yapmaya zorlandığı görevden dolayı kendisinden özür diledi. İdam saati geldiğinde celladı yanına çağırdı. Yunanların adeti olduğu gibi zehrin bir kısmını yere döktü. Kalanını bir hamlede içti. Herkes ağlıyordu. Onlara ne yapıyorsunuz? Metanetli olun dedi. Sokrates'in ölümünden sonra çok geçmemişti ki Atina yaptığına pişman oldu. Halk onları suçlayanları protesto etti. Üzüntüden kendisini asanlar oldu. Daha sonraki günlerde Sokrates'in bronzdan bir heykelini yaptılar. Eski Roma filozofu ve devlet adamı Çiçeron onun hakkında şöyle demiştir. O felsefeyi gökten yere indirdi. Kendisinden önceki filozoflar sadece tabiat felsefesiyle uğraşmışlardır. Fakat o insanı ve insanlığı konu almıştır. Ahlak felsefesinin kurucusu olmuştur. Atina iki bin on iki yılında iade-i itibar anlamına gelen sembolik bir mahkemede halkın oylarıyla Sokrates'i akladı.